Miguel Herran neredeyse çıplak halini paylaştı. Bahar Şahin bakın ne dedi. La Casa de Papel dizisinin yakışıklı oyuncusu Miguel Herran Instagram hesabından yarı çıplak banyo pozunu paylaştı. Oyuncuya en ilginç yorumlardan biri de Türk oyuncu Bahar Şahin'den geldi. Yayınlandığı ilk bölümden itibaren dünyada izlenme rekorları kıran La Casa de Papel'de Rio'yu oynayan Miguel Herran, sosyal medya hesabından cüretkar bir paylaşım yaptı. 24 yaşındaki yakışıklı oyuncu, 13,9 milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından banyoda ayna karşısında kalçasını açarak fotoğrafını çekti. Oyuncu bu anları, bazen aklı başında olmamak için bilinçli bir karar vermek gerekir notuyla takipçileriyle paylaştı. Kısa sürede 2,4 milyondan fazla beğeni alan oyuncunun fotoğrafına binlerce yorum yağdı. Yorumlardan biri ise Türk oyuncu Bahar Şahin'e ait. Eğlenceli kimliğiyle tanınan Şahin, dünyaca ünlü oyuncunun yarı çıplak pozuna, "Aşko böyle de olmaz ki," yazarak espri yaptı.